İnce Ayrıntı kanalından hepinize merhabalar. Türk firması FNSS ve Endonezya şirketi PT Pindad tarafından ortak üretilen orta sınıf tank Kaplan MT Endonezya'da vitrine çıktı. FNSS Kurumsal İletişim Müdürü Cem Altınışık, Amerika Birleşik Devletleri Ordusu en yakın 2 yıl sonra böyle bir ürüne kavuşacak. Böyle bir tanka Endonezya ordusu daha kısa sürede ulaşmış oldu. Tankı ortak geliştirdiğimiz için sınai mülkiyet hakları hem Türkiye'de hem Endonezya'da olacak, diye konuştu. Türk savunma sanayisinin tank sınıfındaki ilk ihracatı olan, FNSS ve Endonezya şirketi PT Pindad tarafından üretilen orta sınıf tank Kaplan MT, Endonezya'nın Jakarta kentinde düzenlenen Indo Defense Expo ve Forum 2022 fuarında tanıtıldı. Zırhlı kara aracı üreticisi FNSS'nin Kurumsal İletişim Müdürü Cem Altınışık, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada, Kaplan MT'yi Endonezya'nın en büyük savunma sanayisi şirketi PT Pindad ile Endonezya ordusu için geliştirdiklerini söyledi. İlk aşamada Endonezya ordusunun özel istekleri doğrultusunda iki prototip tank üretilip bu ülkede kalifiye edildiğini dile getiren Altınışık, daha sonra seri üretim anlaşması imzalandığını belirtti. Proje kapsamında 18 tankın Endonezya Kara Kuvvetleri'ne verilmesinin öngörüldüğünü ifade eden Altınışık, bu yılın ilk çeyreğinde 10 tankın gövdelerinin tamamlandığını ve Endonezya'ya gönderildiğini, diğer 8 aracın gövde üretimi ve tanklara kule entegrasyonunun da ülkede başladığını bildirdi. Fuarda Kaplan MT'nin kule entegrasyonu tamamlanmış haliyle sergilendiğini dile getiren Altınışık, tanka Endonezya'da Kaplan anlamına gelen Harimau isminin verildiğini söyledi. Benzer programların farklı ülkelerde görülmeye başlandığına işaret eden Altınışık, buna örnek olarak yakın zamanda Amerika Birleşik Devletleri'nde başlatılan orta sınıf tank projesini gösterdi. Altınışık, şu değerlendirmede bulundu. Program Amerika Birleşik Devletleri'nde yeni imzalandı. Amerika Birleşik Devletleri ordusu en yakın 2 yıl sonra böyle bir ürüne kavuşacak. Böyle bir tanka Endonezya ordusu daha kısa sürede ulaşmış oldu. Tankı ortak geliştirdiğimiz için sınai mülkiyet hakları hem Türkiye'de hem Endonezya'da olacak. Ki ülkede yapılan ortak üretimle de yine bir artı değer yaratmış olduk. Özellikle batılı şirketlerin ürün satmak suretiyle bölgede gerçekleştirdiği ihracatların çok daha ötesinde, çok yüksek artı değerler oluşturarak çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Altınışık, Endonezya gibi çok sayıda ada ve adacığı olan, ana muharebe tankının hızlı konuşlandırılamayacağı ülkelerde Kaplan MT'nin, piyadeye ivedi şekilde zırh koruması altında, hareketli ateş gücü sağlamak için ideal bir platform olduğunu söyledi. Tankın çok iyi bir güç ve ağırlık oranına sahip olduğunu, yüksek manevra ve hız kabiliyetiyle görev yapabildiğini vurgulayan Altınışık, tankta kullanıcının istediği bir kule kullanıldığını, talebe göre farklı bir kuleyle de üretim gerçekleştirilebileceğini çeçeleçele ifade etti. Altınışık, tankın özelliklerine ilişkin şu bilgileri verdi. Tank 3 kişilik. Otomatik bir doldurucuya sahip. Komutanın bağımsız bir periskopu var. Otomatik yükleyici sayesinde istediğimiz hedefe kısa sürede atış gerçekleştirebiliyoruz. Sürücünün diğer tanklarla kıyaslandığında optik ve kameralar sayesinde çok yüksek bir durumsal farkındalığı var. Bu sayede de sadece sık ormanlarda değil meskun mahallerde de çok yüksek bir görüş kabiliyetiyle tank kullanılabiliyor. Mayın ve balistik korumaya sahip. Tüm bu isterlerle çok iyi şekilde optimize edildi. Cem Altınışık, Güneydoğu Asya ülkelerinde uzun süredir faaliyet gösterdiklerini ve ürettikleri çeşitli araçların farklı ülkelerde görev yaptığını dile getirdi. Araçlarını tanıtmak için fuarlara katılmaya devam edeceklerini belirten Altınışık, gelecek yıl yapılacak İDEF fuarında da yeni ürünlerini tanıtacaklarını bildirdi. Bölgede Kaplan MT gibi bir aracı envanterine alabilecek ülkeler bulunduğuna işaret eden Altınışık, iş geliştirme faaliyetleri tüm hızıyla devam ediyor. Muhtemeldir ki birkaç sene içinde yeni projelerle belki Kaplan, belki Kaplan'ın başka konfigürasyonunu görmek imkanımız olacak diye düşünüyorum. Tüm projelerde hem ülkemizi en iyi şekilde temsil etmek hem kullanıcı isteklerini karşılamak üzere çalışıyoruz. Bu doğrultudaki faaliyetleri devam ettireceğiz. Ülkemizde de çok yeni projelere imza atacağımıza inanıyorum, dedi.